Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle birlikte kuzenim Asaf'la Hello Neighbor oynayacağız. Hoş geldin Asaf.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar, videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Haydi o zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar, şimdi bunun ikinci bölümünü çekemem. Çünkü paralı. Böyle boş oyunlarda para vermek istemem. Ama bunu bitireceğiz bir gün. Yani bunun ikinci bölümüyle üçüncü bölümünü oynayabilirsem bir yerden yükleyip oynayabilirim ancak o da zorla. Tamam. Ay ben bunun birinci bölümünü, ikinci bölümünü, üçüncü bölümünü bitiririm. O da abimin telefonunda. Hızlıca bitirmeye çalışacağım. Zaten. Yani bugün Asaf'la bunu bitireceğiz. Değil mi Asaf?
Evet.
Bunu buraya hemen geçelim. Şimdi hiç eve girmiyorum. Zaten evi biliyorsunuzdur. Buradan şunların ikisini alıyoruz. Burada biraz oyun duruyor ama yapacak bir şey yok. Direkt hızlı şunu geçip alt kata geçmek istiyorum. Zaten böyle birbirimize ne kadar acı lazım. <laughs> Gördün mü Asaf ileride? Arkadaşlar gördünüz mü? Tam şuradan havaya uçtu.
Hangi
Arkadaşlar biraz daha istemiyorum. Geçmiş olsun. Yazarsanız olur. Arkadaşlar yazın başka hangi oyunları şöyle oynar. Ve Asaf'la başka oyunların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Biz koyduk. Şimdi bunun üstüne çıktık. Hızlıca bitirirsek ağzı. Düştük.
Üst kata geçerken böyle geçiyoruz arkadaşlar. Bilmeyenlerinizi söylemiş oldum. Az kalsın bilmiyorum. Şimdi hemen şunu şöyle açalım. Hemen içeri girdik. Şunu da fırlatalım. Hemen buradan şuraları hiç sevmiyorum. Olmasalar. Hemen tamam açtım. Şimdi araba anahtarını aldım. Aldık. Hemen bitireceğiz. Hayır, araba anahtarını attım. Yanlışlıkla. Hemen şurada değil mi? Heh. Geçen oynadığım zaman kaybetmiştim. Hayır. Yine fırlattım. Heh. Kaybediyorum. Çok güzel. Sorun yok. Tam alacaktım. Ama olmadı. Hemen aldım. Tamam şimdi. Pek sorun yapmadan oynamaya çalışacağız. Ondan sonra direkt şuradan tepe çıkacağım. Oradan şuradan atalım. Ve efendim Asaf. Arkadaşlar 50 abone olduğumuz, yani olsa 50 abone olduğu zaman yüzümüz gösteriyor. Bu kanalda 30 abone yaptığımız zaman belki bu kanalda uzun videoda veya shorts'ta videoyu gösterip bir video çekeceğim yani. O yüzden kanalımız ne kadar büyürse o kadar uzun video gelecek. Hemen şöyle çıkalım. Arkadaşlar bilmeyenler için mıknatısı alıp buradan şuraya çıkıp alamıyoruz da. Yine oyunum takıldı. Aa, oyun dondu. Hızlıca bitireceğim de.
Saklambaç oyunu.
Arkadaşlar şimdi hemen şuradan bir şey alacağız. Hatta evden alalım.
İnşallah
Professor McFarlane? Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis from the Morning Chronicle. I wonder if we could come in for a minute. Well, I am rather busy.
Şimdi hiç fark olmadan rahatla geçersek.
I was going to move my...
Ben niye sürekli bir şey atıp atıp duruyorum? Kırmızı anahtarı aldık arkadaşlar. Şimdi hemen oyunu bitireceğiz. Değil mi Asaf?
Evet dostum.
Gel. Seni mıknatısla çekerim. Seni havaya fırlatırım ve kurtulurum. Herkes senden kurtulur. Arkadaşlar gireceğim. Oyunu bitireceğim. Yani bitireceğim dediğim ve buraya geçtik Asaf. Şimdi şu alt katı da bitirdiğimizde oyunu hızlıca bitirmiş olacağız. Yani bu oyunda dünya rekoru kırmak istiyorsanız cihazınız hızlı olacak olması lazım. Hemen şunu alalım bir. Şurayı açalım. Burada Hello Neighbor çıkıyor. Hemen hiç onunla uğraşmak istemiyorum. Direkt bildiğimiz yoldan yapalım. Şurada sandalye. Kapı. Şimdi burayı kıracağız. Kırdık. Şimdi bunu hemen buraya koyduk. Bak bunu biraz fırlatık bir şekilde koymamız lazım ki kapıyı çıkabilelim. Şimdi bunu düzgün koymamız lazım. Şimdi ya olmadı. Şimdi şöyle olsa Hello geliyor. Bu gelmesin hiç ya. Burada onun hiç uğraşılmaz.
Bunu fırlatalım bir de. Ya olmadı. Az kalsın oluyordu. Değil mi Asaf?
Evet.
Ya. Niye olmuyor arkadaşlar? Yes, oldu. Yavaş. Artık kapı çalışıyor. Biz de rahatlıkla oyunu bitirebiliriz. Tamam. Ve burada Hello Neighbor geliyordu. Nereden yakalatırız? Arkaya bakmayın. Ve burada oyunu 10 dakikada bitirmiş olduk. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet, çok teşekkürler.
Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.
Bay bay.